Veriyoruz. Çok güzel.
Bırak alveri baldız. Adam konuşamıyor.
Haluk abimin yarın konuşması var. Millet önünde böyle mi konuşacak? Diyor, başka bir şey demiyor.
Haluk abi böyle konuşursa kimse anlamaz Meltem yenge. Anlamadım Haluk abi, ne dedin? Ben yine anlamadım. Şükrü, sen anladın mı bir şey?
Vallahi anlar gibi oldum ama anlamadım.
Haluk yaz şuraya. İsmail Bey'i arayın yarınki konu... Hayır Haluk ya. Allah Allah, hayır sakın sakın kimseyi aramayacaksınız. Yok öyle bir şey. Yarına kadar iyileşeceksin, bir şeyin kalmayacak.
Vazgeçme Haluk abi. Millet taş fırın Haluk korktu, konuşamadı demesin.
Bak Haluk şimdiden fark etmeye başladı ha.
Ya ben hala anlamıyorum Meltem yenge.
Maalesef ben de.
Aman merak etmeyin, ben eskiden de anlamıyordum ne söylediğini.
Ay biliyor musunuz aslında ben Hayriye'yi hani Haluk bu konuşma için heyecanını yensin diye çağırmıştım ama kısmet.
Tamam, tamam, sakin olun, sakin olun.
Çok acıyor mu Haluk?
Evet, şimdi şişirelim tekrar. Şişirelim tekrar karnımızı.
Şişir canım, şişir.
Köpek gibi soluyoruz şimdi de. Köpek gibi soluyalım ki diyaframımızı hissedelim, değil mi? Evet, Hadi sakin olalım, sakin.
Hadi hadi hayatım, hadi canım.
Çok güzel şişiriyoruz karnımızı.
Bak, Yarın, hadi.
Evet, şimdi bana bakın. Şişirdik. Gördünüz mü? Hadi bakalım tekrar yapıyoruz. Hadi alalım nefes.
Hadi Haluk.
Hadi. Evet. Şimdi köpek gibi soluyalım. Çıkarın dili. Çıkarın çıkarın. Çok güzel.
Acıyor, acıyor.
Tamam peki.
Acıyormuş. Acıyor dedi.
Tamam tamam duralım şimdi. Çok güzel. Şimdi de...
Anlıyorum ama gördün mü? Geçiyor geçiyor.
Küçük küçük temrinler yapmaya başlayabiliriz artık. Hem diliniz açılsın, anlaştık mı? Hı hı. Hadi bakalım. Al bu takatukaları takatukacıya takatukulatmaya götür.
Al bu takatukaları takatukacıya takatukulatmaya götür.
Siz değil.
Takatukaciye takatukulatmaya götür.
Çok güzel. Evet. Şimdi de raru raru daru raru. Tekrar edin.
Raru raru ra
Ra ru ru.
Şşt! Ya size mi dedi?
Şşt! Evet, şişiriyoruz tekrar diyaframımızı.
Şişir şişir.
Haluk'cum bu ne böyle?
Böyle bir şey oldu.
Öyle diyor abi.
Hayır canım
Kollarını indir.
Bu köşe yaz köşesi.
Bu köşe az köşe,
Bravo, çok güzel oldu. Şu köşe kış köşesi.
şu köşe, kız köşesi.
Evet, bir daha tekrar ediyoruz. Alalım. Alalım, alalım nefesi. Evet, çok güzel.
Bu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi.
Bu köşe yaz köşesi, kış köşesi.
Evet. Şimdi ağzınızı böyle maksimum açmanızı istiyorum. Abartın Haluk Bey, tamam mı?
A.
Şimdi bekliyoruz. Nefes alıyoruz yine. Nefes alıyoruz. Çok güzel. A, X, O, X. A, X, O, X. Tekrar edin.
A, X, O, X, A, X, O, X.
Çok güzel. Şimdi de ba, bu, bo, bu.
Ba, bu, bo, bu.
Bak oldu. Fena değil. Fena değil.
Oldu oldu Haluk, bak açılmaya başladı.
Fena değilsin Haluk.
Ba, bi, bu, ba.
Ba, bi, bu, ba.
Çok güzel. Harika, harika. Şimdi de sesimizi düşükten yükseğe doğru atıyoruz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. A.
Aha.
Çok güzel. İ.
E.
O.
O.
Çok güzel. Şimdi de kükrüyoruz.
Çaylar!
Ya!
Eniştem, bir susar mısınız lütfen? Sakin Haluk Bey. Lütfen sakin. Evet, elle koyuyoruz böyle. Şişirelim, şişirelim. Çok güzel. Evet, şimdi tıs sesiyle veriyoruz. Yılan gibi böyle tıslıyoruz. Tıs.
Alo Tuna. Ay nerede kaldın? Sorsana eczacıya dili arı soktuğu zaman ne yapılırmış diye. Seni bekliyoruz ama.
Bırakın bunları. Haluk oğlumu iyileştirecek şeyi ben yaptım zaten.
O ne?
Benim nenemin yaptığı bir melhem. Onu şimdi sürdük mü, dilinin üstüne koyduk mu bunu, hiç hiçlik mişlik hiçbir şey kalmayacak. Bülbül olacak.
Tabip anam, ver şifalı ellerini öpeyim.
Evladım.
Anam!
Oğlum.
Anacığım!
Aslanım benim.
Çaylar!
Çaylar.
Evet Kadriye Hanım, gerçekten gerek yok. Sağ olun, biz kendi haline bırakalım öyle iyileşsin. Sağ olun. Sağ olun. Geliyor mu?
Geliyor.
Onu.
Hı, ha, evet.
Ben yine bir şey anlamadım Haluk abi.
Ben de.
Ben de.
Ben anlamaya çalışıyorum Haluk'cum. Anlayacağım. Yani açılacak.
Evet Haluk Beyciğim, sakin olun. Şimdi kapatın gözlerinizi, kapatın, kapatın, kapatın. Şöyle bir relakslayalım önce. Evet, şimdi daha tekrardan bir nefes alalım. Şöyle alalım, alalım, alalım. Şişirelim, şişirelim, şişirelim. Çok güzel. Şimdi tekrar böyle tıs sesiyle gene böyle sakin. Tıs sesi yumuşacık, yumuşacık.
Suratı gergin bunun ama.
Bakın.
Öyle bir şey yapıyor.
Duyuyor musun? Çok fark edecek, merak etmeyin.
Ya sen ne konuşuyorsun?
Tamam hadi hadi
Ben bir
Tamam, yok yok.
hadi hadi
tane burada.
Tamam, lütfen, lütfen, lütfen.
hadi hadi. Hadi.
Aa.
Kapatalım gözümüzü, kapatalım, kapatalım. Sakin şöyle. Ha, tekrar karnı.
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Aa, Haluk Bey. Ay. Haluk Bey. Haluk Bey.
Sayın Başkan. Ana saat kaç olmuş? Geç kaldık. Meltem! Meltem! Meltem hadi konuşmayı sen mi yapacaksın ben mi yapacağım? Çıkamadık gitti ya.
Tamam, geldim, ne var? Abartma.
Hadi.
Ya dur bir dakika, telefonumu unuttum. Dur.
Acele ettiriyorsun.
Oho!
Haluk Bey, hiçbir yere gidemezsiniz. Hayriye sıkı sıkı tembihledi. Sabahları dedi ki Haluk Bey'e temrin yaptır. Hadi bakalım tekrarlıyoruz şimdi. Al şu takatukaları,
Hayır, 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 hayır kafamı karıştırma. Yani şimdi konuşma yaparken Sayın Başkan diyeceğime Sayın Takatukalar diyeceğim. Ya zaten bir türlü ezberleyemedim. Meltem Hanım da yazdıkça yazmış yani. Öyle bir yazmış ki ezberlenmiyor.
Siz şimdi böyle konuşana kadar bize bakın.
Durun Haluk Bey, durun. Bunları yemeden hiçbir yere gidemezsiniz.
Nedir bu?
Okunmuş pirinç, okunmuş şeker. Aç ağzını, aç.
Ya.
Allah zihin açıklığı versin.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah, al, al okunmuş su, al Allah.
Tamam, tamam.
Böyle kafanı, beynini açsın inşallah, bahtını açsın.
Tamam, teşekkür ederim. Meltem! Allah Allah!
Ha, gel hadi tamam aldım telefonu. Tamam tamam.
Hadi.
Olmuş bu elbise iyi mi yoksa değiştirmeyeyim mi?
Hadi iyi günler. Hadi güle güle.
Günler, görüşürüz.
Ne oldu acaba? Haluk abi konuşabildi mi?
Konuşmuştur oğlum, neden konuşmasın?
O konuşmuştur da millet anlamış mıdır? En son dizel motor gibi ses çıkartıyordu abi.
Merak etmeyin, sizden iyi konuşmuştur.
Al bu takatukaları, takatukacıya götür Yakup.
Takatukacı o takatukaları takatuka etmezse geri getir Yakup.
<laughs> Hadi bas.
Ay nasıl geçti acaba konuşma merak ettim.
Merak etme, o kadar okuyup üfledim, iyi geçmiştir, merak etme sen.
Ay Meltem Hanım ne oldu?
Ne olacak? Konuşma falan yapamadı. Mimarlar Odası Başkanı o kadar uzun konuştu ki diğer bütün konuşmacıların konuşmaları iptal oldu.
Konuşamadı yani.
Sayın Emine Hanım, Sayın Kadriye Hanım, Sayın Meltem bana bir çay yaparsanız içebilirim. Ulan o kadar ezberledik be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.